Sevgili izleyiciler, ikinci sayfadan günaydın. Her ikimiz de gazetecilik ve televizyonculuk hayatımızda magazin dünyasının ünlüleriyle karanlık suç dosyalarının bu kadar iç içe geçtiği bir dönem yaşamamıştık. Dolayısıyla ilgi ve çalışma alanlarımız da buraya kaydı. Bakın Dilan Polatlar ve Polatgiller ve e, türevinde fenomenler derken bu halkaya yeni isimler de eklendi ve bu operasyonlarda eklenmeye devam ediyorlar.
Fenomenler için kara günler, zor günler başladı diyebiliriz. Matruşka bebekleri bilir misiniz? Böyle iç içe geçmiş, böyle değişik boylarda bebekler böyle.
Şimdi,
Bir bebeği açarsınız, içinden başka bir bebek çıkar. Onu açarsınız, içinden başka bebek çıkar. Müge, Polat davası da sanki onun gibi, biliyor musun?
aynen öyle. Evet.
Yani matruşka bebekler gibi içinden neler neler çıkıyor. Basit yaralama, tehdit, örgüt kurma, kara para aklama, yasa dışı bahis, vergi kaçırma, son olarak da silahlı saldırıya azmettirme. Daha neler çıkacak merak ediyoruz açıkçası.
Evet. Matruşka bebeğin içinden bebekler gittikçe küçük küçük çıkıyordu.
Burada büyüyerek çıkıyor, büyüyerek çıkıyor.
Bunlar büyüyerek çıkıyor.
Tam tersi.
Büyüyerek ve tam tersi büyüyerek çıkıyor. İnanılır gibi değil. Ve halkaya sürekli yeni isimler, ünlü isimler, inandığınız isimler, takip ettiğiniz isimler çıktıkça sizler de bizler de şarkıdaki gibi kandırıldık noktasına düşüyoruz.
Evet. İsimler de dahil oluyor. Evet, Polatlarla ilgili son olarak da silahlı saldırıya azmettirme suçlaması yapıldı. Ee, suçlamada bulunan isim de kim? Hepimizin yakından tanıdığı bir isim. Sosyal medya fenomeni olarak tanıdık onu. Arabada şarkı söylüyordu değil mi Mügeciğim? Arabada şarkı söylerken videolar çekiyordu.
Arabada kendi de söylemiyordu, playback yapıyordu.
Playback yapıyordu. Banu Parlak efendim. Banu Parlak'ın sahibi olduğu güzellik merkezi kurşunlanmıştı. Banu bu olay sonrası Polat çiftini işaret etmiş. Başıma bir şey gelirse sorumlusu onlar demişti. Bu kurşunlanma olayıyla ilgili Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat efendim Küçükçekmece Adliyesi'ne ifadeye götürüldüler ve Polatlar hakkında bir tutuklama kararı daha çıktı. İzleyelim.
Koridorlarda ve adliyedeki görüntülerden, yüz ifadelerinden, her şeyden anlıyoruz ki devlet sıkı takipte ve sonucunu izliyoruz. Bizim gibi izleyen, olayın içinde olan, takip eden, nefes nefese takip eden isimlerden, önemli isimlerden bir tanesi de e, ünlü avukat Feyza Altun.
Takip eden
Estağfurullah.
Feyza hoş geldin.
Feyza hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Feyza, hemen soralım sana, bir tutuklama kararı daha çıktı. Şimdi şunu da yazanlar var. E zaten tutuklular onlar.
Olabilir. E, farklı bir e, suçtan dolayı da tutuklamaya sevk edildiler. Orada da bir tutuklama kararı çıkmış. Bu şu demek oluyor. Diğer e, atıyorum bu kara para aklama iddiaları ile ilgili daha önce de bahsettiğim gibi öncül suç tespit edilemez ve oradan e, tahliye edilmelerine sebep e, karar verilse dahi bu suçtan tutuklu kalmaya devam edecekler demektir. Yani bir, bir suçtan tutukluluklarından e, tahliye kararı çıkabilir ama e, bu demektir ki cezaevinde kalmaya devam edecektir. E, şu suçun tabii dosyanın ayrıntılarını bilmiyoruz ama öğrendiğim kadarıyla bir e, çete lideriyle e, görüşmeleri olduğu. Yani çünkü burada şöyle bir e, şey var. Bu e, Banu Parlak'ın güzellik merkezinin taranmasıyla ilgili olarak haberlere geçti.
Evet.
Şimdi burada o e, taramada yaralan, yaralanan kimse yok. Burada ne olur? Silahlı tehdit, tehdit suçu olabilir, mala zarar verme suçu olabilir. Çünkü herhangi bir yaralanmış kişi olmadığı için. E, ben de garipsedim. Bu suçtan normalde tutuklanmaz kimse. Ama sonra biraz ayrıntılarına baktığım zaman şu anda Türkiye'de olmayan e, ve aranan bir e, çetenin lideriyle e, görüşmeleri olduğu tespit edildiği için ben de haberlerden okudum. Ayrıntılarını bilmiyoruz ama sanırım bu şekilde diyaloglar ve e, iletişim halinde oldukları kişilerden dolayı orada bir e, ciddi bir savcıda e, şüphe oluşmuş olmalı ki tutuklamaya sevk etmiş. Sulh ceza hakimi de tutuklanmalarına karar vermiş ama de, dediğim gibi dosyanın ayrıntılarını bilmeden yani kendi hukuki bilgimle bu kadar yorum yapabiliyorum açıkçası.
Teknik takibe takılmışlar diyorsun.
Evet.
Aynı bilgiyi Emrullah da vermişti.
Evet.
Yurt dışında olan bir çete lideriyle Engin Polat'ın e, ve iddiaya göre baba e, Sezgin Polat'ın konuşmaları var.
Evet. E şimdi bir de orada Sezgin Polat deyince aklıma geldi. Hatırlarsanız bir kişi de ayağından vuruldu.
Hı hı.
Evet, vuruldu.
E, hatta o da dedi ki bana dediler ki Sezgin Polat, Engin Polat ve Dilan Polat'ın selamı var vur, vuran kişi dedi. Şimdi o da ayrı bir dosya. Şimdi o ayrı o dosya
Bir tane daha dosya.
Hepsi ayrı ayrı
e, yani he, tabii ayrı
Ayrı
ilerliyor.
suçlar bunlar ayrı şeyler.
ayrı tabii.
Şimdi orada da bir yaralama suçu var. Silahlı yaralama var. E, oradaki dosya ne olacak? Oradan da e, bu çıkabilir. Yani oradan da bir tutuklama gelebilir. O zaman ne olur? Üçe çıkar.
Feyza,
Tutuklamaya sevk, sevk edileceği yani dosya sayısı üçe çıkacak şu an için.
dört ayrı suçtan dolayı beş Kasım'da cezaevine girdiler. Girdikleri günden itibaren başka suçlarla ilgili dosyaları gün geçmiyor ki çıkıyor.
Çıkar.
Abla kardeşin e, yetki olmadan e, iğneli işlem yaptıkları, Engin Polat'ın daha önce de tehdit ve basit yaralamadan suçları olduğu, komşularının evi basıp onları darp ettiği, bunlar sürekli birikecek mi böyle? Her birinden ayrı.
E, bir, hepsi çıkacaktır şimdi ortaya.
İşte matruşka bebek gibi
E,
Evet.
hep alttan bir şey çıkıyor.
çünkü benim anladığım kadarıyla bu kişiler aslında uzun zamandır teknik takipte.
Ha.
E, teknik takipte şimdi devlet şöyle yapabilir. Zamanını bekler, bırakır, bağlantıları tespit etmeye çalışır.
Ha.
Kimle acil bir akut bir durumda tabii ki de müdahale edebilir ama gördüğümüz üzere zaten o şikayetler, o Engin Polat'ın birisini yumruklaması vesaire, ben de o sabahleyin izledim o görüntüleri buraya gelirken.
E, zaten herhalde onlar savcılığa yansımış e, olan e, şeyler.
Arkadaşlar o komşu kavgasını birazdan isteyeceğiz. Bize siz de hatırlatın, unutmayalım.
Evet.
Ee, orada Dilan da terliğini çıkartmaya çalışıyor, çıkarıyor filan.
Ha, terliğini eline almış onun, evet.
Onun üzerine bir konuşalım ama bu görüntü biraz kalsın.
Bu arada terlik, terlik fırlatmak bile silahlı yaralama sayılan e, kararlar var.
Silah tabii. Emsal karar var.
E, o nedenle şöyle, o, o suçun da nasıl söyleyeyim size? Birisini yaralı, yaralayabileceğiniz her şey silah olabilir. Yani kağıt, hani mesela kağıt kesiği çok e, şey bir kesiktir.
Birazdan, birazdan girelim.
Tabii çok sinir.
Kağıtla birisini kesmeye çalışmak ve silahlı yaralama suçunu oluşturabilir.
Yaralayabilir tabii. Onu birazdan konuşacağız ama Feyza şu görüntüye kalalım.
Ki başka bir detay daha var orada.
Etten duvar örülmüş. Kameralar bile onların yüzlerini göremiyorlar. Tam boy zaten çekemiyorlar da. Ekstra bir güvenlik önlemi alınmış gibi sanki. Zaten önce Bakırköy cezaevine götürüleceklerdi. Ancak son anda Silivri, Silivri Marmara cezaevine götürüldüler.
Silivri, evet.
Çünkü daha yeni yapıldı, daha korunaklı, daha güvenli
Daha yüksek.
Evet.
olduğu için. Bu senin de dikkatini çekti mi?
Bir de
İnanılmaz bir koruma var yanlarında.
E, zaten e, biliyorsunuz tutuklanmadan önce de kendi iş yerleri de kurşunlandı.
Evet.
evet.
Sonra yine e, bir takım mesajlar paylaştılar.
Aha.
Hani tehdit ediliyoruz, koruyun dediler.
Bizi koruyun dediler.
Devletten koruma istediler.
Hatta ismi geçen kişi o ben değilim. O bir takım o da e, mesajlar e, verdi onlara. E şimdi e, bu durumlarda adliyeye gidip gelirken hani güvenliklerini korumak için, çünkü bir insan tutuklu da olsa, hükümlü de olsa, yani suçu sabit olup artık o cezası çekilirken kesinleşmiş de olsa devletin koruması altındadır. E, bu çok normal bir görüntü. Yani onların güvenliklerinden şu an devlet sorumlu.
Hatta cezaevinden, Silivri cezaevinden iki gardiyan da kapının önünde beklemiş onların ifadesi alınırken.
Çok normal çünkü şu an Türkiye'nin gündeminde ve bu e, konu Türkiye'de büyük bir operasyon başlattı. Bu, e, bakanlık açıkladı altı yüz fenomenin incelemeye girdiğini. Ve bunun e, ben en başından beri bunu araştırırken bunun sadece krem kozmetik işi olmadığını düşünerek hep e, bunun araştırmasını yaptım.
Evet.
Yani hep bir şeyim vardı, hani soru işaretim. Nereye gidecek, nereye gidecek, nereye gidecek? Ben e, bu işin çok daha büyüyeceğini, bunların altından daha farklı şey, bu benim kişisel düşüncem ama yani bir şey bildiğim için ya da dosyayı bildiğim için söylemiyorum. Vatandaş olarak söylüyorum. O nedenle e, çok normal. Bu çok Türkiye'de bir, nasıl diyeyim size, domino taşının bir tanesini, bir uçak paylaşımı, iki sizin programınız, ondan sonra da sosyal medyadaki çığ gibi işte gelen gazeteciler, herkesin attığı tweetler vesairesiyle böyle bu yıkılan bir domino şeyi var.
Evet. Evet, o etki.
E, bence herkesin size de teşekkür etmesi lazım yani.
Feyza,
Herkes bize teşekkür etmek yerine niye deştiniz, niye yaptınız?
Ya
üç yıldır ne güzel onlarla büyüyorduk biz.
Yani kandı,
Onlarla yatıp onlarla kalkıyorduk.
ya böyle
kandırılmaya
Onların storylerini Zevk
bu, bunu Söyleyen
İnsanlar
alıyorduk.
insanların ben akli melekelerinden şüphe ederim.
kandırılmak hoşlarına, yalan o zaman hoşlarına gidiyor.
Dizi izler gibi izliyorlar.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. O zaman bu insanları da sevmedikleri anlamına geliyor. Oyuncak değil ki bu insanlar. Bu insanlar onların eğlence şeyi de değil yani.
Gerçekler gerçek. Tabii.
Orada aslında bu kadın kendi hayatını bir, bir şekilde orada paylaşıp bir takım şeylerin de dışa vurumunu yaşıyordu belli ki.
Hı hı.
Yani onu, onu bir eğlence, bir e, oyuncak ya da bir e, tool gibi görmek de bana e, hani araç gibi görmek de mantıklı gelmiyor.
Ha şöyle, şöyle.
Size size devletin bile teşekkür etmesi lazım. O program olmasaydı belki hani o yedi yüz elli bin T L harcıyorum. Efendim ben ayda bir milyon yardım yapıyorum. Kimse belki sormayacaktı. Hocalar, profesörler çıkıp e, nasıl bir para bu, nasıl bunun vergisi nerede incelenmeli diye tweetler attılar. İnsanlar o programınız çok gündem oldu. E, ben size bu yorumları ben gördüm yorum, ben ağzım açık okudum yani. E,